Nasreddin Hoca'nın yaşadığı küçük köy, bir gün bir tilkinin saldırısına uğradı. Tilki, köylülerin kümeslerini yağmalıyor ve onların tavuklarını çalıyordu. Köylüler bu durumdan oldukça rahatsızdı ve Nasreddin Hoca'dan yardım istemeye karar verdiler. Hoca, tilkinin köyü ziyaret ettiği bir gün, onunla karşılaşmak için hazırlıklarını yapmaya başladı. Tilkiyi kurnazlıkla yenmek için bir plan yapmıştı ve bu planın başarılı olması için sabırlı olması gerekiyordu. Bir gün, tilki tekrar köyü ziyaret ettiğinde, hoca onun peşine düştü. Tilkiyi ormana kadar takip etti ve onu bir ağacın altında uyurken buldu. Hoca tilkinin yakınına sessizce yaklaştı ve onun kulağına fısıldadı. "Benimle bir anlaşma yapmak istemez misin?" Tilki uykudan uyandı ve hocaya şaşkın bir şekilde baktı. "Ne tür bir anlaşma?" diye sordu merakla. Hoca gülümsedi. "Ben seninle bir rekabet yapmak istiyorum. Eğer ben kazanırsam, köylülerimi rahat bırakacaksın ve bir daha asla onları rahatsız etmeyeceksin. Ancak eğer sen kazanırsan, istediğin kadar tavuk alabilirsin." Tilki düşündü ve teklifi kabul etti. Ancak hocanın kurnazlığını bilmiyordu. İki taraf da anlaşmayı kabul ettikten sonra rekabet başladı. İlk olarak hoca ve tilki bir yarışma düzenlediler. Hoca tilkinin hızına karşı koyamayacağını biliyordu. Bu yüzden yarışmayı onunla koşmak yerine aklını kullanarak kazandı. Yarışma sırasında hoca tilkinin yolunu kapatmak için stratejik bir şekilde tavşan deliğine doğru koştu ve tilki oraya sıkıştı. Hoca bu fırsatı kullanarak yarışmayı kazandı. Ancak tilki kaybetmek istemiyordu. İkinci olarak hoca ve tilki bir zeka yarışması düzenlediler. Hoca tilkinin zekasına saygı duyuyordu. Bu yüzden onunla doğrudan rekabet etmek yerine onunla işbirliği yapmayı teklif etti. İkisi birlikte bir sorunu çözmek için bir araya geldiler ve başarılı bir şekilde sorunu çözdüler. Tilki, hocanın zekasına hayran kaldı ve onunla birlikte çalışmaktan keyif aldı. Sonunda tilki köylülerin tavuklarını çalmaktan vazgeçti ve köyü terk etti. Hoca, tilkiyle olan rekabeti kazandı ve köylülerini mutlu etti. Tilki ise hocanın akıllılığına ve kurnazlığına hayran kaldı ve onunla dost oldu. Nasreddin Hoca'nın tilkiyle olan rekabeti, köyde uzun süre konuşuldu ve hatırlanacak bir hikaye oldu.
Hocanın kurnazlığı ve akıllılığı, köylülere ilham verdi ve onlara her zaman zorlukların üstesinden gelebileceklerini gösterdi.